Test 50 soru 6'ya bakıyoruz arkadaşlar. Ne diyor? Yukarıdaki şekil 1, şekil 2, şekil 3 özdeş dikdörtgenlerden oluşmuştur. Şekil 1'in çevresi 23, şekil 2'nin çevresi 30 santim olduğuna göre şekil 3'ün çevresi kaç santimdir diyor. Şimdi arkadaşlar buraya A desek kısa kenar dikdörtgenin, uzun kenarına B desek, bakın uzun kenarlar B, kısa kenarlar A. Şu uzunlukla şu uzunluk ise ikisinin toplamı B eksi A geleceğinden tamamını toplarsak buradan 4B artı 2A eşittir 23 gelecektir. Peki buraya gelelim. Kısa kenarlara A diyoruz. Uzun kenarlara B diyoruz. Bakın B eksi A burası, B eksi A da burası. Dolayısıyla tamamını topladığımız zaman 6B artı 4 2A geliyor burası da. 6B artı 2A 33 olduğundan çıkartırsak arkadaşlar burayı eksiyle çarpıp çıkartıp toplarsak 2B eşittir 10. B 5 geliyor. A da 3 gelecektir. Daha sonra buraya bakalım. Şimdi A'yı 5 B'yi 5 bulmuştuk. Buralar 5. Bakın burası A'yı 3 bölü 2 bulmuştuk. A 3 bölü 2 çıkacak. 3 bölü 2. Burası 5. 3 bölü 2. 5. Burası 3 bölü 2. 3 bölü 2. 3 bölü 2. Burası 5 eksi 3 bölü 2. Yani 1 bölü 2. Burası 5. Burası da 5. Bakın buralarda aynı şekilde hesapladığımız zaman tüm çevre 43 gelecektir. Doğru seçeneğimiz D şıkkıdır.